Pankartınızı okuyorum, ardından size bırakıyorum sözü. Anlaştık mı? Gençlik burada 40 yıl sigortalı. Buyurunuz gençler. Efendim tam cümleme giriş yapmıştım ama gençliğin heyecanı hemen hızlıca da pankartı salonun tamamında görecek şekilde Vatan Partisi Genel Başkanı Doktor Doğu Perinçek'in eğitim ve akademik anlatımlarının gerçekleştirdiği bir fotoğrafla salonumuza yansıttılar. Bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sıhhiye pazar esnafının mücadelesini özetliyorduk. Sadece alışverişin şenlenmesi, üretimin canlanması için değil, aynı zamanda bir ranta da buraya kadar dur diyen eylemlerden biriydi. Vatan Partisi'nin kapısını çaldılar ve Ankara'da geri adım attırdılar. Sıhhiye pazar esnafı Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne karşı zafer kazanmıştı. Şimdi o esnaf aramızda, hoş geldiniz. Hazır 40 yılımızın, önümüzdeki 40 yılımızın sigortalanmasının müjdesini genç arkadaşlarımız bizimle paylaştı madem. Biz de örgütlenme konusunda Türkiye'ye aynı zamanda örnek bir model sergileyen Vatan Partisi'nin öncü gençliğine ilişkin hazırladığımız görselimizde videomuza birlikte bakalım.
Yıl 1968. Fırtınalı günler, Türkiye'nin en kitlesel gençlik eylemleri. Türk Gençliği Fikir Kulüpleri Federasyonu Genel Başkanı Doğu Perinçek önderliğinde Mustafa Kemal ruhuyla Amerikancılığa karşı ayakta, demokratik üniversite için sağ sol demeden boykotta, meydanlarda ekmeği için dövüşen emekçinin yanında, yılmadı ve yorulmadı. O günlerde tarih sahnesine çıktı aydınlıkçılar. Maceracılığa savaş açtılar. İthal devrimciliğe karşı çıktılar. Ayakları vatan toprağında Aydınlık dergisiyle aydınlattılar, aydınlıkçı oldular. Ancak yetmezdi. Parti olmadan gençlik öksüzdü. Millet seçeneksiz ve güçsüzdü. Milletin öncüleri tarih yapmak için partisi olmayan halkın hiçbir şeyi yoktur diyerek 21 Mayıs 1969'da kurdular Halkın Partisi'ni.
Amerika'nın 6. filosunu denize dökerken de, Amerikancı darbelere gövdesini siper ederken de, sözde Ermeni soykırımı yalanlarını tarihe gömerken de ilk günkü gibi genç, ilk günkü gibi ayaktaydı. Türkiye Gençlik Hareketi tarihinde aydınlıkçıların imzası vardı. Aydınlıkçılar yetiştirdi genç Türklerin son fedai kuşağını. Bağımsızlık kavgasını geleceğe taşımak, yükselen gençlik hareketine önderlik etmek ve Türk devrimine kadrolar yetiştirmek için 17 Nisan 1994'te tutmaya başladı Öncü Gençlik Ocağı.
İşte siz böyle devrimci bir gençlik geleceği yaratmış olan bir milletin çocuklarısınız, gençlerisiniz, geleceğisiniz. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Herkes Amerikan hegemonyası karşısında tir tir titrerken, dünyanın en büyük teröristine çuvalı geçiren öncü gençlik. Amerika'nın eli kanlı yöneticilerine hadlerini bildiren öncü gençlik. Topraklarımıza dikilen terör üslerine savaş açan öncü gençlik. Fethullahçı çetenin iktidarda olduğu günler. Hedefte Vatan Partisi ve Türk ordusu. Amaç Cumhuriyeti yıkmak, Türkiye'yi bölmek. Bir tek Vatan Partisi savaşıyor dişe diş. Bir tek öncü gençlik tavizsiz.
Kınından çıkmış bir kılıç gibiyiz. Görevleri arz
Ay yıldızlı al bayrağın altında, gözyaşları dinsin diye güzel vatan. Türk gençliğini sağ sol demeden birleştirdi öncü gençlik. İşgal altındaydı üniversiteler. Vatansızlığa meydan okumanın adıydı öncü gençlik. Yürüdüler kararlılıkla ihanetin üstüne. Ay yıldızlı al bayrağı diktiler üniversitelere. Cumhuriyet üniversitelerini yaşatmak için ayağa kalkan öğrencilerin lideriydi öncü gençlik.
Cumhuriyet Üniversitelerini bilim ve aydınlanma yolları haline getireceğiz.
Öncü gençlik, Türkiye düşmanlığına ve Cumhuriyet yıkıcılığına geçit vermedi. Samsun Ankara yollarından Cumhuriyet mitinglerine, ulus meydanlarından Haziran eylemlerine kadar bütün meydanları kırmızı beyaza boyadı. Cumhuriyeti boğmaya, Atatürk'ü yıkmaya kalktılar. Karşılarında Kubilay gibi nice yiğitler durdu. Gençliği tarikat tutsağına mahkum edenlere bir tek öncü gençlik boyun eğmedi. Orta Çağ karanlığına karşı aydınlatmak için Türk milletini baş kaldırdılar ağalar.
Vatansızlığa karşı bayrak açtı öncü gençlik. Neoliberal iklime karşı hepten duvar oldu.
Yeni bir dünya kuruluyor.
100 yıl sonra yeniden yeni bir dünya doğuyor. Bu yeni gelecek için ayağa kalkan dünya gençliğinin Türkiye'deki öncüsü belli. Öncü gençlik emperyalist yalanlara karşı Kudüs'ten Pyongyang'a, Caracas'tan Şincan'a kadar uzanan bir dayanışma kuşağı yarattı. Yedi iklimin gençliğini bir araya getirdi. Vatan Partisi milleti çaresiz bırakmadı. Toplumun gerçek seçeneğini güçlendirmek için kolları sıvadı öncü gençlik. Sistem partilerinde gençliğin esamesi okunmazken Vatan Partisi'nde gençler hem sahada hem de karargahtaydı. Geleneksel yaz kamplarında öncü gençlik üyesi daima üretendir. Gençliği sindirmek isteyenlere karşı ilk dergilerini 1980'li yıllarda çıkarmaya başladı aydınlıkçı gençlik. 50 yıllık yayın geleneğinin tecrübesiyle her sayfasında bilinç ve cesaret taşıdı gençliği. Mutluluğu bu kirli düzenin içinde kişisel hırslarda değil, arkadaşlıkta, paylaşmakta, insanlıkta ve mücadelede buldular.
Hiçbir insanın mutluluğunu bir öncü gençlik üyesinin mutluluğuyla ölçülemez. Bir devrimcinin, bir işçi partisi üyesinin mutluluğuyla ölçülemez.
Efendim Ankara'nın soğuğunda, Ankara Arena'da biraz daha ısınmaya başlayacağız. Anlaşılan o. Birazdan Vatan Partisi Genel Başkanı Doktor Sayın Doğu Perinçek salonumuza giriş yapmak üzere arkadaşlarım bu bilgiyi aktardı. Salonumuza girer girmez de elbette günün çalışma ve planlı kurultayına giriş yapmış olacağız. Onu belirteyim. Dolayısıyla bu arada biraz daha dışarıda durmayı tercih eden sevgili yurttaşlarımız, katılımcılarımız varsa onları bir kez daha yerlerine ve salondaki yerini almaya davet ediyoruz. Türkiye'de Temmuz sorunu, Sadece Vatan Partisi konuştu. Üstüne basa basa güle güle
enbursa.com ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyenler. Şu anda Ankara'dayız. Ankara Arena Spor Salonu'ndayız. Bugün burada Vatan Partisi'nin 11.
Temel
Amiral Soner Polat Genel Kurultayı gerçekleşiyor. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz gibi kurultay başladı ve Türkiye'nin dört bir yanından, özellikle Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinden vatandaşlar buraya adeta akın etti. Hemen size aktarmak istiyorum. Toplamda 1129 delege katılım sağladı Vatan Partisi'nin genel kurultayına.
Şu dakikalarda
Şu anda Vatan Partisi'nin genel başkanı Doğu Perinçek de alana geldi. Hemen görüyorsunuz, şu anda coşkulu bir karşılama var Doğu Perinçek için.
üreten milli hükümeti kurmak için yıllardır mücadele eden
Evet sevgili izleyenler, şu anda Doğu Perinçek, Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, Doğu Perinçek şu anda genel kurultaya geldi, teşrif etti. Coşkulu bir karşılama var şu anda Doğu Perinçek için. Dediğimiz gibi Türkiye'nin dört bir yanından vatandaşlar bugünkü genel kurultaya akın etmiş durumda. Toplamda 1129 delege katıldı ve şu anda Doğu Perinçek'i karşılıyor buradaki vatandaşlar.
tek lider. Asya coğrafyasında
Evet, görüyorsunuz, Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek şu anda Ankara Arena Spor Salonu'nda ve Türkiye'nin dört bir yanından gelen vatandaşlar Doğu Perinçek'i coşkuyla karşıladı bu salonda bugün.
ben de seyircilerimizi, saygıdeğer Sayın Şurada Perinçek'le birlikte selamlıyor. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. Türk gençliği
Sevgili izleyenler, bugün bu genel kurultaya Rusya, Çin, İran ve Cezayir büyükelçileri burada, büyükelçileri katıldı. 7 ülkenin diplomatları burada. 9 ülkenin ise siyasilerinden mesajlar var şu anda. Üretici sınıflardan gelenler var, Diyarbakır anneleri var, Bursa köylüleri burada, Bursa Hürriyet köyünden gelen vatandaşlar var. Madenciler burada, işçiler burada.
Evet sevgili izleyenler, görüyorsunuz şu anda Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek Ankara Arena Spor Salonu'nda 11. Amiral Soner Polat Genel Kurultayı'na katıldı ve Türkiye'nin dört bir yanından gelen vatandaşlar coşkuyla karşılıyor
Türkiye'nin öncü lideri, Vatan Partisi Genel Başkanı Doktor Doğu Perinçek aramızda ve şu dakikalarda yerini alıyor.
Doğu Perinçek'i.
Silivri duvarlarını aşırarak Türkiye'nin önünü açan, Türkiye'nin geleceğini kuran, inşa eden programın sahibi Vatan Partisi Genel Başkanı Doktor Doğu Perinçek kurultaydaki yerini alkışlıyor. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkan. Efendim, Türkiye'nin dört bir yanından Türkiye'nin geleceğini inşa etmek üzere Ankara Arena'da toplanan bütün hazırına bir kez daha hoş geldiniz diyorum ve kurultayımızın ana bölümüne geçiş yaptığımızı ilan ediyorum bu kürsüden. Sayın Genel Başkanımızın yerini alması sonrasında kurultayımızın açılışını gerçekleştirmek üzere. Türkiye'nin her yerinde onu da görüyoruz. Herkes onu da arıyor. Vatan Partisi Genel Sekreteri Sayın Özgür Bursalı'yı huzurlarınızda alkışlarla davet ediyorum efendim. Vatan Partisi 18. Soner Polat Kurultayı ülkemize, milletimize, dünyamıza, coğrafyamıza hayırlı uğurlu olsun.
Evet sevgili enBursa izleyenleri, enbursa.com seyircileri, şu anda görmüş olduğunuz gibi Vatan Partisi 11. Genel Kurultayı başladı. Genel Başkan Doğu Perinçek de az önce buraya geldi.
Ve dünyanın dört bir yanından Rusya, Çin, İran ve Cezayir'den büyükelçiler burada. 7 ülkenin diplomatları burada. 9 ülkenin ise siyasi partilerinden mesajlar var gelen. Üretici sınıflar var, Diyarbakır anneleri var, Bursa köylüleri var ve maden işçileri var. İşçi kesim burada. 2 gün sürecek kurultay sonucunda ise Merkez Karar Kurulu belirlenecek sevgili izleyenler. Divan Başkanı olarak da iş insanı Ethem Sancak burada görev alacak Divan Başkanı olarak. Bizler enbursa.com ekibi olarak buradayız, Ankara'dayız, Arena Spor Salonu'ndayız. Yaptığımız canlı yayınlarla sizlere aktaracağız buradaki atmosferi. Türkiye'nin dört bir yanından, özellikle Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinden yoğun bir katılım var burada. Dediğimiz gibi bizler ilerleyen dakikalarda tek an be an yaptığımız canlı yayınlarla buradaki atmosferi sizlere aktaracağız diyerek sözlerimi noktalandırıyorum.
Sanayiler, köylüler, esnaf ve zanaatkarlar, tüccarlar bu salonda. Alın terini savunan, hukuksuzca ekmeğine edilen Kayseri şeker işçileri bu salonda. Üretmek isteyen, toprağını, emeğini ve hakkını savunan Kayseri'nin de Orta Anadolu'nun pancar üreticileri bu salonda. Türkiye'yi birleştiren, Amerika Birleşik Devletleri'ni ve onun terör örgütlerini yere seren Diyarbakır anneleri ve babaları bu salonda. Paraları gasp edilen arıcılar, evlatlarını ve bütün Türk gençliğini uyuşturucu belasından kurtarmak için yola çıkan analar, toprağını, yurdunu, köyünü savunan Bursa'nın hürriyet köylüleri, Mardin'in yeşilinin kıymetli temsilcileri, Siirt'in Aktaş köylüsünün yiğit insanları burada. Yine Diyarbakır'ımızın Muhyiddin Öksüzleri vatan toprağına verdiğimiz Diyarbakır'ımızın Aslanoğlu köylüleri, Balaban ailesi bu salonda. Ankara'mızın kalbinde hatırlayacaksınız, yakın zamanda Sıhhiye'de pazar tezgahını, çocuklarının geleceğini, evinin ekmeğini sarsılmaz bileğiyle savunan ve zafer kazanan Sıhhiye pazar esnafı aramızda bu salonda. Mücadelenin, hayatın, üretimin ve devrimin en önündeki kadınlar, kooperatifçi kadınlar, üreten kadınlar, Anadolu'nun yiğit kadınları, Cumhuriyet kadınları bu salonda.
Ve üniversitelerden bölücü terörü temizleyen, üniversiteleri vatanseverliğin kalesi ilan eden, Amerikan askerinin başına, o Johnny'lerin başına çuvalları geçiren gençler bu salonda. 40 yılın sigortası gençler, iş isteyen, gelecek isteyen, liyakat isteyen gençler bu salonda. Hepiniz hoş geldiniz ama aslında bugün buraya, bu salona Türkiye'nin geleceğine ağırlığınızı koymaya, el koymaya, böyle gitmez diyenlerin bayrağı olmaya ve hükümet olmaya geldiniz. Bu bir iktidar yürüyüşüdür. Bu bir iktidar yürüyüşüdür. Ankara Arena'dan bütün Türk milletine, bütün dünyaya sesleniyoruz. Bugünün tarihini bir yere kaydetsinler. Bu salonları iyi izlesinler. Bu salondan yükselen coşkuyu, bilinci iyi izlesinler. Bugün buradakiler ve kalbi bu salonda çarpan herkes yarının iktidar sahipleridir. Evet, zorluk var, kriz var, tehditler var ama başka varlar da var. Zorluk varsa Ergenekon'un demircileri de var. Mustafa Kemal'in kartalları da var. İstiklal Savaşı'na kanı taşıyan Elif Hatunlar da var. Toros Dağları'nın tepesinde tüten ocaklar da var. Ege'de zeybek, Karadeniz'de horon, Diyarbakır'da halay çekenler de var. Nasrettin Hocaların, Bekri Mustafa'ların, Levent Kırcaların, Erkan Yücel'lerin neşeleri, gülüşleri de var. İlk adımı atanlar var. İlk kıvılcımı çakan öncüler var. Sakarya Savaşı'ndan beri iki öküzün ikisini birden bu millete feda edenler de var. Hazreti Ömer'in bizlere emanet ettiği Dicle kenarındaki kuzulara sahip çıkanlar da var. Fikret Otyam'ın güzel keçilerinin güzel gözlerine bakanlar da var. Miskin Yunus gibi, Miskin Yunus gibi üryan olup yola girenler ve yüz çukallıya karşı yalıncak savaşanlar var. Ve vatan ve bağımsızlık aşkıyla, dünyayı değiştirme ufkuyla, bütün insanlığın özlemlerini kalbinde taşıyan devrimciler var. Hepiniz hoş geldiniz.
Gelsin krizler. Krizler gelsin. Kriz geldiyse Vatan Partisi'nin günleri geldi. Zorluklar gelsin. Zorluk geldiyse Vatan Partisi'nin günleri geldi. Hepsine meydan okuyoruz ve zorlukları aşağılıyoruz. Zorlukları, krizleri aşacak birikimimiz var, enerjimiz var, tecrübemiz var. Çünkü biz büyük bir milletiz. Bozkurt boylarını birleştiren Meteyiz. Erdemlerin ve faziletin ışığını saçan Dede Korkutlarız, Ahmet Yesevileriz, Hacı Bektaşlarız. Fillerle meydanlarda cenk eden, zor işlerin ustası, demir iradeli Timur'uz. İmparatorluk birikiminin derinlerinden gelen, kıtalar aşan, gemileri karadan yürüten Fatih'iz. Belgrad ormanlarında vatan ve millet aşkıyla isyan bayrağı açan Namık Kemal'iz. Hürriyet için dağlara çıkan, çamları, gölleri plakayı, özel makamları elinin tersiyle iten karakter abidesi, el atlası, Kemal
Evet sevgili izleyenler, enbursa.com seyircileri tekrar merhaba. Şu anda Ankara'dayız. Ankara Arena Spor Salonu'ndayız. Vatan Partisi'nin 11. Amiral Soner Polat Genel Kurultayı'ndayız. Şu anda protokol konuşmaları sürüyor.
aslen ve mazlum milletlerin
Türkiye'nin dört bir yanından, özellikle Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinden gelen vatandaşlar burayı adeta doldurmuş durumda.
devrimle
Buraya akın etmiş durumda Genel Kurultay için. Şu anda konuşmalar, protokol konuşmaları sürüyor. Bizler enbursa.com ekibi olarak yayınlarımıza devam edeceğiz. Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek saat 12'yi gösterdiğinde konuşmasına başlayacak. Bizler tekrar canlı yayına geçerek sizlere buradan canlı canlı aktaracağız buradaki atmosferi. Dediğimiz gibi Doğu Perinçek saat 12 gibi başlayacak konuşmasına. Bizler de enbursa.com ekibi olarak buradan size canlı canlı buradaki atmosferi aktarmaya devam edeceğiz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.
Amerika'sını, Gladyos'unu el çeken iradesiyle, Ermeni soykırımı yalanlarını yerin dibine sokan gücüyle, Silivri duvarlarını yerle bir eden imanıyla, 15 Temmuz'lara bastıran kuvvetiyle, sevda, erdem ve onur taşan yüreğiyle, insanla gemisinin bütün gemisinin kaptanı Doğu Perinçek'tir. En büyük üstünlüğümüz. O yüzden gücümüz var, kuvvetimiz var. Arkamıza bakmıyoruz. Felekle pazarlık yapmıyoruz. Ve Vatan Partisi liderliğinde üretim devrimine yürüdüğümüzü adımız gibi biliyoruz. Büyük İstiklal şairimiz Mehmet Akif, korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak diyor.